Bugünkü konuğumuz estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Mustafa Nihat Koç. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hocam hoş geldiniz.
İyi yayınlar diliyorum. Hoş bulduk Özgür Bey.
Sağ olun. Hocam yaklaşık bir buçuk yıldır hepimizi evlere e, hapseden e, Covid sürecinin, pandemi sürecinin dileriz ki e, daha rahatlanılan dönemlerine e, geldik. Pandemi sürecinde e, birçok şey değişti yaşantımızda. Daha hareketsiz bir döneme girdik. Evlere e, kapandık, hapsolduk. Bir kısmımız spor yaparak e, ekran önünde e, bir takım e, <laughs> fizik hareketleriyle kendimizi eğlediysek de e, sanıyorum kilo ve bölgesel yağlanmanın çok olduğu bir e, döneme girmiş olduk.
Evet.
Hele hele e, genç yaştaki e, çocuklarımız, öğrenciler okula da gidemedikleri için herkeste bir e, vücut konturlarında bozulma, şişmanlama e, görünmeye başladı. Tabii biz bundan artık kurtulmaya çalışıyoruz. Bu noktada birçok diyet yöntemleri, spor salonlarına gitmeler, birçok şeyler yapar olduk. Ama bunların dışında vücut şekillendirmede, vücudun fazlalıkları olan yağların giderilmesinde cerrahi yöntemler de var. Size bunlardan birini, bunlardan e, uygulaya geldiğiniz liposuction'ı sormak istiyorum. Liposuction'ı bize tanımlar mısınız hocam?
Liposuction bizim vücutta spor ya da diyetle atamadığımız yağların vakum yardımlı delikli kanüller vasıtasıyla emilerek vücuttan uzaklaştırılması işlemi aslında. İstenmeyen bölgedeki ya da inatçı bölgedeki yağları bu şekilde uzaklaştırabiliyoruz. Tabii her alanda olduğu gibi son zamanlarda teknolojinin bütün nimetleriyle birlikte bu alanda da çok güzel cihazlar gelişti. Özellikle lazer ya da Vaser dediğimiz cihazlarla çok daha etkili ve güzel sonuçlar alabilmek mümkün.
Mustafa Hocam, peki liposuction kimlere yapılmalıdır ve liposuction bir zayıflama yöntemi midir yoksa zayıflamaya katkısı yok mudur? Bu konuda bilgi verebilir misiniz?
Aslında liposuction bir bölgesel incelme yöntemidir. Genel olarak bütün vücudu zayıflatmaz. Yani kollardan alabilirsiniz ama işte atıyorum yüzden çok fazla alamayabilirsiniz. Ya da işte bütün vücuttaki o yirmi kilo fazlam var, yirmisini aldırayım işlemi değildir. Vücuda göre belli bir oranda ancak yağları alabiliyoruz. Ve e, neticesinde de asıl olarak bizim fazlalık gördüğümüz mesela simit bölgesinde, mesela gıdı bölgesinde, mesela sarkık kol bölgesinde olan yağları alarak e, vücuda daha iyi bir şekil kazandırma yöntemi aslında bizim heykeltıraşlık diye nitelendiriliyor.
Evet, heykeltıraş.
Evet, liposculpture diye geçiyor. Heykeltıraşlık olarak nitelendiriliyor. Bu şekilde bir bölgesel zayıflama yöntemi olarak geçiyor.
Hocam bölgesel yağlardan kurtulmak amacıyla, vücudun şekillendirilmesi amacıyla kullandığınız e, liposuction'ı on yıllardır e, cerrahi pratikte biliyoruz zaten. Fakat sizler yeni nesil e, estetik cerrahi e, ile uğraşan plastik cerrahi uzmanlarının teknolojiyi kullandığını görüyoruz. Yani lazer teknolojilerini, e, o klasik kanüllerle yapılan neşterli bıçaklı e, işlerin yanı sıra daha teknolojik işlerle çok kısa süren ameliyatlar ve ameliyat sonrasında çok hızlı toparlanılan sonuçlara imza atıyorsunuz. Bize bunu anlatmanızı istiyorum. Özellikle teknoloji olarak liposuction'da ne kullanıyorsunuz?
Ben sıklıkla lazer tercih ediyorum. Aslında kişinin cilt yapısına ve doku yapısına göre ultrasonik liposuction'da kullanabiliyorum. Ee, hangisinin daha etkili olduğuna oradaki cilt yapısına göre karar veriyorum. Ee, eğer hastanın e, cildinde sarkmalar fazlaysa, içindeki yağı aldığım zaman e, boşalma fazla olacak ve bu kırışma dediğimiz ince e, buruşukluklar oluşacaksa o zaman lazerle liposuction tercih ediyorum. Çünkü lazerle liposuction yaptığımız zaman ilk başta yağı lazer enerjisiyle eritip parçalayarak damarlara çok zarar vermeden içerideki yağı daha sonrasında vakumla çekip ondan sonra üçüncü aşamada cilt altında sıkılaştırma moduna geçip cildi sıkılaştırarak maksimum sonucu elde edebildiğimi gördüm. Bu sayede pek çok ameliyatlık dediğimiz deri sarkması olan vakada bile uzun dönemde lazerin o sıkılaştırıcı etkisiyle çok daha iyi sonuçlar alabildiğimi ve işte boydan boya kesi hattı oluşturmak yerine yaklaşık bir santimlik böyle küçük deliklerden bütün yağı çekip aynı zamanda cilde sıkılaştırabildiğimizi gördüm. Ve bu teknolojinin nimetlerinden de sonuna kadar faydalanmak gerektiğini düşünüyorum. Aynı zamanda bu şekilde yağı erittiğimiz zaman normalde klasik liposuction'da biz vakum yardımıyla damarlara da zarar verdiğimiz için daha çok kanama olurken lazerle yaptığımız zaman yağ da eridiği ve parçalandığı için daha az kanama, vücuda daha az bir yük bindirme ve daha fazla yağ alabilme imkanımız oluştu. Hastaya da daha sonrasında bu cilt sıkılaştırıcı, toparlayıcı özel korseler giydirerek yaklaşık bir ay boyunca ya da üç hafta boyunca yine hastanın klinik takibinde buna karar veriyoruz. Çok iyi toparlanma sonuçları elde ediyoruz.
Hocam peki e, bu e, liposuction işleminde hep standart bir yağ mı alıyoruz yoksa bunun bir miktarı var mıdır? Hastaya göre midir? Nasıl belirliyoruz bunu?
Aslında bizim burada ameliyat öncesi planlamamız çok önemli. Hastaya hiçbir zaman "Aa hemen gel liposuction alalım seni" demiyorum ben. Hastaya diyorum ki bir önce bir diyet dene, spor dene, egzersiz yap, bir beş kilo ver, üç kilo ver, bir şey yap. Yani hani bir motive olsun bünyen. En azından biz zaten liposuction alacağız ama daha sonrasında belli bir periyotta hareketsiz kalacak. Metabolizması değişecek. O yağları geri almaması için ve vücudun da kilo vermeye meyilli olması için ve sonrasında da liposuction sonrasında da kalan yağların vücuttan emilebilmesi için metabolizmasının değişmesini istiyorum.
Hastayı bir müddet bu şekilde bir motive ederek, diyetisyene yönlendirerek, beslenme alışkanlığı düzenleyerek kilo vermesi için ikna ediyoruz. Eğer kilo veremiyorsa da ya da bölgesel olarak bazen inatçı yağlar var. Ne kadar spor yaparsanız yapın, hanımların özellikle mesela bu simit bölgesinde, iç bacak bölgesindeki ya da basen bölgesindeki yağlar hiçbir zaman gitmeyebiliyor. Çok inatçı yağlar oluyor. Bunlara istenmeyen yağ diyorum ben. Hatta onları da daha sonra istenen yağ haline dönüştürüp vücutta eksik olan kısımlara naklederek özellikle yüz bölgesinde çalışmayı çok seviyorum. Ya da popo bölgesinde B B L dediğimiz son zamanlarda çok meşhur olan Brezilya poposu şeklinde o yağları da istenir yağ haline getiriyoruz. Ama her hastaya hemen liposuction yapma taraftarı değiliz tabii ki.
İşlemden ne kadar sonra e, sosyal hayata dönebiliyor? Ne kadar sonra spor, e, egzersiz yapabiliyor hasta?
Şimdi ameliyatta biz zaten bir korse giydirip çıkartıyoruz. Şeye benzetiyorum. Bir delikli sünger gibi hastanın yağ dokularını alıp içerideki komple yağ boşalttığımız zaman bir boşluk oluşuyor orada. Vücut o boşluğu doldurmaya meyilli. Hemen oraya vücut sıvısı kendi dolgu yapmaya çalışıyor. Metabolizmasını korumaya çalışıyor. Eski haline getirmeye çalışıyor. Biz onu korseyle basıp onun yerine yapıştırmaya çalışıyoruz. Ve e, bu süre içerisinde de o korseyi e, çok nadiren çıkartıp işte yıkayıp duş alıp sonra tekrar giymesini istiyoruz. Yaklaşık en az üç hafta ya da bir ay arasında bu korseyi kullandırtıyoruz. Ama ben mümkünse ameliyattan hemen sonra ayağa kaldırıp hastanın kaslarının çalışıp, metabolizmasının çalışıp o vücuttaki ödemi bir an önce atsın, işte o içeride kalacak bir miktar yağı da bir an önce parçalayıp atsın diye hemen birinci gün yürüyüşe başlatıyorum. Daha sonra da kendini iyi hissettiği müddetçe yürüyüş temposunu artırarak daha sonra da üç hafta sonra da bütün ağır sporlara izin veriyorum. Bu şekilde hastanın normal hayatına dönüşü yaklaşık bir iki gün içerisinde olabiliyor. Tabii ki ağrılı bir işlem midir? Mutlaka ağrısı var ama hiçbir zaman dayanamadım, çok ağrısı var, çok kötüymüş diyen bir hastam olmadı.
Evet.
O yüzden e, genellikle ameliyattan sonra gittiğim zaman hastaları yatağında bulamıyorum akşam vizitinde. Kafeteryada kahve içerken <laughs> buluyorum.
<laughs> Demek ki kendine güven geldikçe.
Evet, evet, aynen.
Peki hocam, e, ya bu liposuction operasyonunu geçirdi. E, kaslar da hareket etmeye başladı. Yağlardan da kurtuldu. Az da olan bir, az da olsa bir yağ kalmışsa egzersizlerle onu da atmaya çabalayan bir döneme girdi. Hasta aynanın karşısına geçtiği zaman kendini e, olmak istediği beden ölçülerinde ne zaman görecek?
Aslında korsenin içerisinde zaten baktıkları zaman çok mutlu oluyorlar. O bel oyuntusunda, işte kıvrımlarda falan çok güzel oluyor ama yaklaşık korse çıktıktan üç hafta sonra yüzde seksen sonucu görüyoruz.
Korsesiz.
Yani nihai haline gelmiyor ama tam oturması, tam o sertliklerin, işte düzensizliklerin, hala hafif hassas bölgelerin geçmesi altı ayı buluyor.
Ha.
Ancak üç hafta sonra korseyi çıkarttırdığım zaman aynaya baktıklarında hemen yeni kıyafet alışverişine gitmek <laughs> istiyorlar özellikle.
Peki kimlere liposuction e, yapılmaz? Yani son olarak izleyicilerimize ekranlarımız aracılığıyla hayır bu hastalara Grubuna yapamayız diyeceğiniz kimler var hocam?
İlk olarak anormal beklentisi olan hastalara yapmıyorum. Çünkü bu işlemin sonucunu iyi anlatmak gerekiyor hastaya. Bütün vücudundan yağ çekmek mümkün değil. Ee, bazı kişiler öyle bir beklenti içerisine giriyorlar. İkincisi, kanama problemi varsa hastanın, eğer sistemik bir hastalığı varsa bu tür kişilere çok tercih etmiyoruz. Ancak kendi doktoru izin verdiği ölçüde sistemik hastalığı olan kişilere de bu ameliyat çok rahatlıkla uygulanabilir. Anestezi kontrolünde, evet.
Hocam çok teşekkür ederiz
Teşekkür ederim.
Teşekkür
katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
ederiz hocam.
Evet sevgili seyircilerimiz, programımız tüm hızıyla devam ediyor efendim. Beslenme ve diyet uzmanı Elif Sena Kesmen bizlerle olacak efendim.
Çok Yaşa devam ediyor.